Galatasaray futbol takımının bu dönemdeki en başarılı olduğu noktalardan bir tanesi yapmış olduğu transferler. Gerçekten çok fazla transfer yapmadık ama ihtiyacımız olan nokta takımı bir defa muhafaza ettik. Üst üste 3 sene şampiyon olan takımın omurgasını, özellikle takımın tümünü muhafaza ettik. Ve transferlerle de başarılı bir takım kurduğumuza inanıyorum. Şimdi tabii çıtayı da çok yükselttik. Çıtayı da çok yükselttik. Türk futbol tarihinin en yüksek montanlı transferini yaptık. Tabii transferin ilk günlerinde Galatasaray Spor Kulübü'nün ekonomik yapısının bu transfer için uygun olmadığı gibi birçok eleştiri aldık. Ama bugün itibariyle gördük ki